Dördüncü Duvar'dan herkese merhaba, ben Selma.
Ben Murat.
Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk.
Söyleşimize başlarken Murat Mahmutyazıcıoğlu kimdir desem ve sizi sizden dinlesem neler <laughs> söylemek istersiniz?
İnsanın kendini anlatması en zor şey ama ben şu aralar bir süredir tiyatro yazan, arada yazdığı oyunları yöneten, bazen yönetmeyen, kendi BAM İstanbul adlı ekibiyle İstanbul'da ve bazen değişik şehirlerde, bugün de çocukluğumun geçtiği Ankara'da dolaşan, oyunlu kitlelerle buluşturmaya çalışan bir kendi halinde bir oyun yazarıyım, bir tiyatrocuyum ve böyle olmaktan çok mutluyum.
Harika, ne mutlu bize de. Peki 1979 Kütahya doğumlusunuz fakat sizin de bahsettiğiniz gibi Ankara'da büyüdünüz.
Evet.
Hatta tiyatro ilginiz de yine bu şehirde filizlenmiş sanırım. Biraz o yıllara dönsek ve tiyatronun sizde hissettirdiklerini konuşsak, Ankara'nın da katkılarıyla neler anlatmak istersiniz?
Ankara'dan bir öncesi, şimdi benim annem ve babam devlet memuru olduğu için biz böyle Kütahya, Ankara, İstanbul falan biraz dolaştık. Kütahya'da ilk bir tiyatro oyunu izlediğimi hatırlıyorum ve o zaman böyle bir masal kahramanı gibi gelmişlerdi. Yani kimdi, hangi grupta hiç hatırlamıyorum.
Hı hı.
Belki 5, belki 6 yaşındayım.
Ama iz bırakmış.
Çok bıraktı. Hatta sonra onlar bir yerde yemek yiyorlardı. Biz de orada yiyorduk. Böyle ben biraz böyle çok hayran gözlerle, hani sanki onlar insan değilmiş gibi gördüğümü hatırlıyorum. Sonra tabii Ankara'da işte devlet tiyatrosu oyunları, işte çocuk oyunları, sonra hatırladığım bir uluslararası festivalde bir kukla tiyatrosu izlediğimi hatırlıyorum. Ve yavaş yavaş lise çağlarında ortaokulda, o zaman ortaokulumuz, <laughs> ortaokullar vardı.
Hı hı. Vardı.
Orada TED Ankara Koleji'nde tiyatro kolu ile tiyatroya öyle bir tiyatro tozu yuttum. Sonra bütün işte lise boyunca, sonra üniversitede bir iç mimarlık eğitimim var.
Hı hı.
Ama hiçbir zaman yakamı bırakmayan bir tiyatro şeyiyle, ne derler, tiyatro canavarıyla beraber yaşadım. Ve son yaklaşık 12-13 yıldır da yazarak da aynen katkı vermeye devam ediyorum.
O yolda eserler veriyorsunuz. Evet. Peki kariyer yolculuğunuz da aslında sanatsal bağlamdan kopmadan ilerlemiş. Dediğiniz gibi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimarlık bölümünde lisans eğitiminizi tamamlamışsınız. Peki oradaki yol ayrımı tam olarak neydi? Yani sizi sonrasında tiyatroya yönelten bir an ya da anı var mı? Hani diplomayı aldıktan sonra o işi yaptırtmayan.
Aslında üniversite devam ederken ben çok mutsuz olmaya başladım yapacak olduğum işten.
Hmm.
Aslında iç mimarlık gibi yani güzel sanatlarda okurken çok yaratıcı bir alandı. 5-6 yılda yaptım fakat bu 5-6 yılın birçoğu yine bir ara tesadüfen televizyonda gördüğüm Şahika Tekand'ın stüdyo oyuncularının Gergedanlaşma oyununun bir ufak bir görüntüsüydü ve dedim ki ben Bu insanlarla tanışmak istiyorum. Beni çok etkilemişti o görsel. Çok böyle biraz biçim olarak o anladığımız anlamdaki tiyatrodan farklı bir şey vardı orada.
Hı hı.
Hani izleyenler, tanıyanlar bilirler kendisini. Ve sonra orada bir tabii bir eğitim veriliyor orada. Oyunculuk stüdyosu aynı zamanda. İşle beraber gitti ve sonra bir aşamada yapmak istediğim şeyin oyunculuk ve tiyatro olduğuna karar verip değişik gruplarla işte oyunculukla başlayan, sonra yönetmenlik, dekor tasarımı, bu tiyatro alanında özellikle alternatif sahnelerde herkesin her şeyi yaptığı, yapabildiği ve sonra Limonata oyunu yönettim ikinci kat tiyatrosunda.
Hı hı. Yapabildiği, evet.
Sonra Fü ilk yazdığım oyun o tiyatroda sahnelendi.
Hı hı.
Biraz böyle şimdi çok hızlıca anlattım ama bu yaklaşık 12 yıllık bir süreç.
Hı hı. Hepsi birbirini doğuruyor aslında. Evet.
Yani tamamen hayatımı bu yönde ilerletmeye karar verdim. Bayağı bir karar olarak. Tabii bu çok kolay olmadı. Bütün bu yoldan geçenler beni anlar, siz de bilirsiniz.
Evet.
Ama işte insan sevdiği şeyi yapınca sabrediyor ve
Evet. O çok daha kıymetli bence. Ben hani çok görüyorum öyle alaylı da keza ya da ikinci, üçüncü sınıf üniversite terk edip ya da diplomasını alsa bile o işi yapmayıp hayır istediğim asıl tiyatro diyebilen insanları daha da bir takdir ediyorum ben. Çünkü hani o radikal bir karar, hani bizim şartlarımızda herkesin alamayacağı bir karar ama o nasıl bir tutku ki onu yaptırtabiliyor.
evet.
O yüzden ben tiyatro okuyup o yolda gidenlerdense hani bu dönüm noktalarından geçen insanları çok daha takdir ediyorum çabaları için açıkçası.
Biraz daha zorlu bir süreç tabii ki. Çünkü yani çevrenizde de çok örnek olmayınca biraz her şey el yordamıyla fazlaca yanılarak, fazlaca deneyerek o tecrübeler sonra işe yararsa güzel birikimlere yol açıyor.
Evet. Evet.
Yol açmaya da biliyor ama fena değiliz yani.
Yine de geliştiriyordur elbette, bence boşa değildir hiçbiri diye düşünüyorum.
<laughs> İnşallah.
Siz de değindiniz biraz önce stüdyo oyuncularından. Orada oyunculuk eğitimi aldınız. Ardından da Kadir Has Üniversitesi'nde yine film ve drama bölümünde yüksek lisans yaptınız.
Hı hı.
Peki oyunculuktan çok böyle yazarlığa sürükleyen şey neydi? Hani öyle başlamış yol ama sonrasında yazarlık ağır basmış.
Yani çok samimi bir şekilde söylemem gerekirse ben yazarlığın, yani oyun yazarlığının yapılan bir şey olduğundan çok geç haberdar oldum.
<laughs> Farkında olmadan mı yazıyordunuz?
Çünkü yani yok şöyle, yani yazarlar genelde ölü olurlar ve biz onların bir zamanlar yazdıkları şeyleri oynarız, uyarlarız işte ya da yabancı bir yazar yazar.
Uyarlarız.
Tabii ki çok değerli yazarlarımız var. Şimdi bu çok cahilce bir konuşma oluyor ama işte o zaman öyleydi.
Hı hı.
Sonra bu ikinci kat, bu alternatif tiyatroların 2010'lu yıllarda özellikle İstanbul'da Beyoğlu tarafında ve hatta Ankara'da da vardı o zaman.
Hı hı.
Şimdi de var. Daha kendi yaşıtlarımızın, belki benden daha küçük yaştaki arkadaşlarımın ürettiği metinleri görünce, onlardan bir tanesini de yönetince dedim ki ben de kafamdaki hikaye yazacağım.
Hı hı. Daha özgün eserler.
Oyun yazarla ilgili kafamda çok bir fikir yoktu. Sonra yazarak, öğrenerek, işte değişik yönetmenlerle çalışarak, okuyarak tabii ki asıl kendimi ifade etmek istediğim yerin Biraz daha o işin arka tarafında yazmak, tasarlamak ve sonra tasarladığın şeyi yönetmek gibi bir alan olduğunu keşfettim ve bu bana çok daha büyük bir haz vermeye başladı tiyatro için.
Hı hı. Evet. Evet.
Oyunculuk o anlamda yani biraz böyle hani hayran olduğum oyuncuları izlemek veya onlarla çalışmak çok daha keyif vermeye başladı.
Evet.
Bir yavaş yavaş işin bu tarafına doğru geçtim.
Evet, harika. Benim de yine sizin kaleminizi tanıdığım ilk eseriniz Fü'yü Podakto'da kulak tiyatrosu olarak dinlemiştim sanırım.
Ve aynı ekiple seslendirildi biliyor musunuz?
Evet. O yüzden çok etkileyiciydi bence. Podakto'nun o güzelliği vardı. Sonra devamı gelemedi maalesef. Çok etkilenmiştim gerçekten. O sahici diyaloglar şey dedirtiyor insana. Yani ancak böyle yaşayan ya da böyle bizzat şahit olan bu kadar sahici diyaloglar yazabilir dedirtmişti. Ardından diğer basılı oyunlarınızı da aldım keza ve her birinin o incelikli dili çok büyüleyiciydi.
Çok teşekkürler.
Siz yazarken peki nasıl bir düşsel, böyle düşünsel süreçten geçiyorsunuz? Bir takım kıvılcımlar mı tetikliyor böyle masa başınıza geçmenizi sağlayan şeyler? Biraz onları merak ediyorum. Hani Fü'den başlayarak konuşabiliriz.
Aslında çok güzel ifade ettiniz. Evet, o kıvılcımlar. O kıvılcımlar bazen beni etkileyen bir hikaye olabiliyor. Yaşanmış bir hikaye. Yaşanmış bir hikaye derken üzerine düşünmek ve araştırmak istediğim bir hikaye işte.
Hı hı, dertlendiren.
Fü'de mesela o 77'deki 1 Mayıs, kanlı 1 Mayıs olayı.
Hı hı.
Orada hani böyle hep anlatılır tabii ki çok acı bir şey. Ama orada bir insanlar var, insanların yakınları, tanıdıkları ve hayali bir şekilde onlardan bir tanesinin sevgilisi şu an yaşıyor olsa, birçoğu yaşıyordur mutlaka eminim. Ve dünya çok daha farklı algılayan bir karakter olsa, bir yerde biz onun bu dramın ve acısını dinlesek, hep kafamda orada atılan bir tirat vardı.
Hı hı.
Bir işte yaşı biraz büyük bir kadın bir karakter tarafından. Fü aslında Füreyya'nın kısaltılmışı. Biraz böyle böyle çünkü işte her oyunda böyle bir tirat, bir hikaye ya da bir mekan daha çok. Son oyunlarda da işte Istırap Korosu en son yazdığım oyun. Orada da bir apartman hikayesi anlatmak istiyorum ben.
Hı hı.
Yani apartmanlar yükseliyor, büyüyor ama insan hikayeleri daha da karanlıklaşıyor. Bunu biraz da şimdi izleyeceksiniz sahnede. Biraz da eğlenceli bir şekilde ve oyuncunun yapabilirliğini çok daha fazla kullanarak, metinde böyle bir alan açarak nasıl anlatabilirim? Biraz işte mekanlar, hikayeler, biraz böyle kıvılcımlar atılıyor.
Hı hı.
Bazen onlar sönüyor. Bazen de işte sahnede, şimdi sahnede izlediklerimiz gibi bir oyuna dönüşüyor. Bir oyuncu da bazen etki. Yani ben bu oyuncuya bir şey, bu oyuncuyu sahnede kesinlikle tabii ki arkadaşım olacak.
Hımm. Onu tanıdıktan sonra, keşfettikten sonra.
Onun yapabilirliğini hayal edeceğim.
Potansiyelini biliyorsunuz.
O bana hayal ettirecek ve diyeceğim ki biz seninle bir şey yapalım. Çünkü yani biraz bu oyunlarda belki hani yazarı da olduğum için oyunun biçimsel yaklaşımı ikinci planda kalıyor belki hani seyirci açısından ve bizim hani tiyatro çevresi açısından, ama orada Gizem Bilge'nin hareket tasarımcımızın da yardımıyla Son 3-4 oyundur. Aynı zamanda bir biçim önermeye çalışıyoruz seyirciye.
Evet.
Çalışıyoruz ama yani bunu yapabiliyor muyuz emin değilim.
Hı hı.
Çalışıyoruz. Böyle şeyler. Uzun anlattım biraz değil mi?
Süper. Yo, gayet güzel. Peki Sen İstanbul'dan Daha Güzelsin, Kadercan ve Izdırap Korosu hem yönettiğiniz hem de yazar sıfatıyla seyirciyle buluşturduğunuz eserler. Bu tercih ettiğiniz bir şey mi diye merak ediyorum. Yani yazarken zihninizde rejiyle ona can vermeyi zaten tasarlıyor musunuz? O şekilde mi yazıyorsunuz? Yoksa başka bir yönetmenin elinde, başka bir objektif göz tarafından da onun değerlendirilmesi ihtiyacı duyuyor musunuz? Bu bir ihtiyaç mı ya da?
Yani şimdi başka yönetmen, çok sevdiğim yönetmenlerin yaptığı oyunlarım da var. Şu an sahnede sahneleniyorlar.
Hı hı.
Rejisiyle değil de ritmiyle, yani ritmini hayal ederek yazıyorum. İşte Sen İstanbul'dan Daha Güzelsin, Kadercan, Izdırap Korosu ya BAM'da yaptığımız oyunlarda.
Hı hı.
O yüzden onları ben yönetiyorum. O ritmi başka bir yönetmene anlatmaktansa kendim onları oyuncuyla deneyimleyerek sahnelemek bana çok daha keyif veriyor.
Hı.
Ama Toz örneğindeki gibi orada işte Hira Tekindor benim metnimi çok iyi anlayıp çok sevdiği için aslında bana, benim rejime çok uzak olmayan ama çok daha zengin bence ışık tasarımı ya da işte ses tasarımıyla, ama yine de benim dünyama çok aykırı olmayan bir reji var sahnede. Mesela bunun o yönetmene bunu hayal ettirmesi de çok keyifli.
Evet.
Ama biraz o ritim, kafamdaki ritimle yazıyorum ve sahnede başka bir arkadaşım yönetse bile biraz o ritmi yine de görmek istiyorum.
Hı.
Çünkü o metnin içinde olan bir şey. O bir reji önerisi değil.
Onun yansıması lazım, evet.
Evet, onun yansımasını istiyorum. Ben onu başarmaya çalışıyorum kendi yönettiklerimde. Bir de yalın bir dekorla, az bir ışık tasarımıyla
Oyunculuk vurgusu, metin vurgusu.
oyuncunun, işte az önce söylediğim gibi oyuncunun yapabilirliğini mümkün olduğu kadar fazla gördüğümüz ama sahne kimileri için boş, benim için çok dolu bir halde sahnelemeye çalışıyorum.
Evet, çok güzel.
Ah, çok ciddi ciddi konuşmaya başladım.
Teşekkür ediyorum. <chuckles> Çok güzel. Peki Toz'a geldik. Madem bir yol hikayesi diye tanımladığınız Toz, ki ilk izlediğimde bende de hemen metni alıp okuma isteği doğurmuştu. Nasıl bir iz bıraksın diye yazılmıştı sizin zihninizde? Yani seyircilerin geri dönüşlerinden de benzer şeyler alıyor musunuz? Biraz onu sormak isterim. Hani sizde yarattığı şeyle sonrasındaki o geri bildirimler örtüşüyor mu?
Çok örtüşüyor. Yani o yüzden çok mutluyum. Yani orada oyuncunun ustalığı, Zerrin Tekindor'un ustalığı, onu hayal ederek yazdım. Sonuçta onun oynayacağını biliyordum. Ve sıfırdan bir hikaye yazdım. Ve onun öncelikle oyuncuya hayal ettirmesi, hayal ettiğimden de öte bir ustalıkla sahnelenmesi ve oynanması.
Hı hı.
Seyircide de Ben oyun yazarken yine işte aslında bir kadın bir meddah biçimsel olarak.
Hı hı.
İşte karakterden karaktere giriyor, anlatıcılar değişiyor, mekanlar değişiyor ama sabit, sakin bir şekilde bir oyuncu anlatıyor. Ama çok güzel hayal ettiriyor. Ben biçimsel olarak bunu hedeflemiştim ve bunu sahnede görüyorum. Çok mutluyum. His olarak da kendi yaşadığım, hiçbir zaman unutamadığım ve ben asla unutamayacağım bir kötü bir hissi seyirciyle beraber iyileştirmeye çalıştım aslında.
Hımm.
Ve orada yani tedavi yöntemi, tedavi olmamışımdır ama en azından ufak, evet ve orada şimdi oyunun sonunu sen spoiler vermeyelim ama biraz umutla bitiyor.
Tedavi yöntemi. <chuckles> Sağaltım gibi belki.
Çok ne derler? Biraz bir insanın karanlık tarafını anlatsa da zor bir yaşam öyküsü dediğiniz gibi.
Zor bir yaşam öyküsü, evet.
Ama bir umutla bitiyor bana göre. Her zaman ayakların üstünde durursan aslında hayat daha kolaylaştırabilirsin. Yani kolaylaştırmak ne demekse artık.
Evet.
O hissi de seyirciye geçmesi çok keyifli.
Harika.
Bir yazar başka ne ister ki yani?
Değil mi? <chuckles> Peki kurucusu olduğunuz BAM İstanbul'un bir manifestosu var mı diye sorsam, böyle sizin eserlerinizi anlatan, sözle ya da görselle de anlatabilirsiniz. Çizmeyi de çok seviyorsunuz biliyorum. O doğrultuda belki sizi tanımlayan birkaç bir şey.
Yani yazılı bir manifestosu yok aslında ama şöyle çok kabaca biz sağdan soldan hayal ettiğim kelimelerle anlatmam gerekirse çok işte bu çok klişe olacak ama bizden hikayeler anlatmaya çalışıyor BAM.
Tamam. Hı hı. Sahiciliği de oradan geliyor.
Sahici olmaya çalışıyor. Az önce söylediğim gibi biçimsel olarak da yalın bir dili hedefliyor ama bu yalınlık zor elde edilmiş bir yalınlık. Çokça çalışılmış bir yalınlık ve sahnede bunun da görülmesini istiyor. Oyuncunun yapabilirliğini, yani kabaca ona işkence ediyor aslında provada. Ama oyunda çok keyif alması için.
Evet.
Şehir hikayeleri anlatıyor BAM. Şehir insanlarının ama şehrin merkezindeki olması şart değil.
Değil.
Tozu da o anlamda aslında bir BAM hikayesi olarak ben tasarlamıştım ilk başta.
Hı hı.
Onu da oradan ayıramıyorum o yüzden. Ve her oyunda, şimdi böyle hani her üç oyunu izleyen seyircilerimiz belki biraz beni daha iyi anlayacaklardır ama her oyunda bir yeni bir şey de denemeye çalışıyor. Hareket tasarımı olarak, hayal ettirdiği dünya olarak, zorluk derecesi olarak hep üstüne bir şey koymaya çalışıyor.
Hı hı.
Bir yandan da benim gibi hayal etmekten vazgeçmeyen insanlarla çalışmaya çalışıyor. Böyle karışık bir manifestosu var ama dediğiniz gibi en basit haliyle samimi bir tiyatro yapmaya çalışıyor. Ama tiyatro malzemesinden vazgeçmeden.
Teşekkürler, çok güzel.
Rica ederim.
Hiç bitsin istemiyorum ama sizi de oyuna da yetiştireceğiz. O yüzden çok da vaktinizi almak istemiyorum. Son bir soruyla söyleşimizi bitirebiliriz. Bizim yayın adımız da olan dördüncü duvar kavramını sizin bakış açınızı sormak isterim. Yazar, yönetmen, oyuncu farklı sıfatlarınızla değerlendirebilirsiniz.
Tabii dördüncü duvar BAM özelinde konuşursak sürekli delmeye çalıştığımız bir kavram.
<laughs> Evet. Yok aslında.
Ama bir yandan da aslında dördüncü duvarın şöyle büyülü bir şey var. Aslında hem seyircinin hem oyuncunun bildiği ama yok saydığı ya da varsaydığı çoğu zaman bir sır gibi.
Yok saydığı.
Yani onu bazı oyunlarda, bizim oyunlarda da bazen var eder oyuncu ve seyirci beraberce. Bazen beraberce yok eder ya da bazen seyirci yok eder, oyuncu var eder. Bazen oyuncu var eder, tam tersi yani.
Tam tersi. Anladım.
<laughs> O yüzden eskiden mesela sadece dördüncü duvarı delmeye, o illüzyonu bozmaya çalışırdık. Yani cesaret, tiyatroda devrim yaratacağız.
Hı hı.
Şimdi daha sakiniz. Bütün ekip, yani bu oyunların bütün ekip aslında bir araştırma ekibi de aynı zamanda. Herkes bir fikir söyler ve sonra Murat kapanır ve yazar şeklinde.
Evet.
Bir top, bir ne derler, bir alev topu gibi ya da bir istop gibi büyülü bir alan aslında orası ve bazen yok olur, bazen beraber kurulur.
Hı hı.
O hiyerarşiyi kesinlikle metne hizmet ettiği sürece tak diye kurulur, tak diye yıkılır.
Metne hizmet ediyor aslında.
Bütün duvarlar yıkılmak içindir. Seyirci isterse onu da yıkarız <laughs> diyelim.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir söyleşi oldu benim için.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten vakit ayırdığınız için çok kıymetli. Arşiv için de çok güzel oldu.
Ben size çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Ankara seyircisi de Istırap Korosu'yla buluşacak bugün sayenizde.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yine gelin. <laughs> Hep üretin. Biz de böyle şahit olalım.
Çok sağ olun.
<laughs> Çok teşekkürler.
Umarım ileriki zamanlarda diğer oyunlarla da geliriz. Çok teşekkür ederiz size de ve dinleyicilerinize de.
Nicelerine dileyelim. Görüşmek üzere. Sağ olun.